Selamlar, bir başka videoma hepiniz hoş geldiniz. Başlıktan da gördüğünüz gibi Football Manager'ın en basit şekilde nasıl oynandığı ile alakalı bir video olacak bu video. Yani mesela şöyle anlatayım size hemen videoya geçmeden önce. Diyelim ki Football Manager'ı hayatınız boyunca hiç oynamadınız. Arkadaşlarınızdan ve çevrenizden de devamlı bu oyunla alakalı duyumlar alıyorsunuz. İşte ben böyle oynuyorum, şunu yapıyorum falan diye ve siz de gerçekten merak ettiniz. Ben de oynamak istiyorum dediniz ve oyunu yüklediniz. Ama oyunu yükledikten sonra bir türlü an-, anlayamadınız. E, mekaniğini çözemediniz, simülasyonunu çözemediniz ve devamlı arkadaşlarınıza sorarak veya YouTube'a girerek bununla alakalı Let's Play yapan kanallara girip izleyen arkadaşlar için bu videoyu yapıyorum. Şimdi bu videonun en en basit şekilde anlatacağım. Yani en azından giriş bölümünü anlatacağım. Yani nelere dikkat etmeniz gerektiğini, kariyerin nasıl yapıldığını, hangi simülasyona nereden bakıldığıyla alakalı çok kısa bir şekilde anlatacağım sizlere. E, bu da böyle bir içerik olacak. Yani en basit anlatım şekilde nasıl oynanması gerektiğiyle alakalı en basit şekilde anlatacağım sizlere. Şimdi vid-, hemen geçelim, şöyle göstereyim. Football Manager'ı diyelim indirdiniz, yüklediniz, kurdunuz ve, e, oyuna girdiniz. Oyuna girdikten sonra karşınıza böyle bir ana sayfa çıkıyor. Bu ana sayfada kariyere girmeniz için ki, e, yeni bir oyun başlığı tıklayacaksınız ama kariyere girmeden önce ana sayfayla alakalı yapmanız gereken birkaç tane ya da en azından dikkat etmeniz gereken birkaç şeylerden örnek vereyim size. Mesela tercihler bölümüne girmeniz. Dil büyük ihtimal otomatik olarak Türkçe yapılacaktır. Bununla alakalı bir sıkıntı olacağını ben düşünmüyorum. Ya da İngilizce falan olma-, olacağını düşünmüyorum ama dili buradan ayarlayabilirsiniz. Tekrardan göstereyim. Tercihler bölümüne giriyorsunuz ana sayfada. Burada dil bölümü var. Daha sonra para birimi Euro ve Avro cinsinden var. Siz burada tabii bu değişebilir. Yani T L olabilir, e, dolar olabilir. Bunun olabilir. Bir de gelişmiş ayarlara girdiğiniz zaman parayla alakalı şurada en altta e, özellikle para biriminiz burada var. Bir de maaş e, zamanının ne zaman yani olduğunu gösteriyor size burada. Buralara dikkat etmeniz gerekiyor çünkü bazıları T L ve haft-, e, aylık veya sterlin, e, haftalık gibi ayarlar olabiliyor. Burada bir sürü para birimi var. Ben tabii ki de burada Euro'yu tercih ediyorum ve maaş sıklığını yıllık olarak tercih ediyorum. Daha gerçeğe uygun olsun. Yani bir oyuncu alırken işte yıllık iki milyon euro maaş gibi. E, burada tam sizin tercihiniz. Bazı arkadaşlar T L kullanıyor, bazı arkadaşlar dolar kullanıyor. Buradan ayarlayabilirsiniz. Otomatik olarak ayarlarda dolar veya sterlin veya T L olabilir. E, buradan değiştirebilirsiniz. Ardından e, burada dediğim gibi de tekrardan dil Türkçe. E, burada ses <coughs> maç efektleri falan var burada. Test ediyorsunuz buradan işte sesle alakalı. İşte daha kısık ses veya daha fazla sesi buradan ayarlayabilirsiniz. E, gelişmiş yani tercihlerinizden veya ayarlar kısmından yapabileceğiniz şeyler bunlar.
Ee, bunu yaptıktan sonra e, yeni bir oyuna başla diyorsunuz. Kayıtlı oyun aç diyorsunuz ki sizde kayıtlı oyun olmayacaktır. Çünkü ilk defa aldığınız için, e, ilk defa yüklediğiniz için burası sıfır olacaktır. Çevrimiçi oyuna katıl var. Ben şimdi size kariyer nasıl yapıldığını anlatacağım. Yeni bir oyuna başla diyorsunuz. Burada dört tane seçenek var. Kariyer, Fantasy Draft, Online kariyer ve bir kulüp yarat diye. Ben şimdilik size bu videoda kariyer e, yapmayı, yani kariyere girmeyi anlatacağım için şimdi kariyere tıklıyorum. <clears throat> Şimdi kariyere tıklarken burada takım seçiyorsunuz kendinize. Takımlarınızı burada, işte burada bu arada kulüp menajerliği ve mini takım menajerliği gibi veya işsiz gibi seçenekler var. Bunlar ne işe yarıyor? Direkt kulüp menajeri olarak kariyere başlıyorsunuz veya mini takım menajeri olarak başlıyorsunuz. İşsiz olarak başladığınız zaman da belli bir, e, bir profil oluşturuyorsunuz. Teknik direktörlük profili oluşturuyorsunuz. Ardından da işsiz olarak başlıyorsunuz ve ilerleyen dönemlerde size teklif geliyor kulüplerden. O teklifleri değerlendirerek bir kariyere başlıyorsunuz. Bunu yapan arkadaşlar da var. Kulüp menajerlikte de sallıyorum şimdi Galatasaray'ı seçelim diyelim. Burada tabii Türkiye ve birçok burada kıtalar var. Buradan takımlar seçebiliyorsunuz. Ligleri seçiyorsunuz önce. Ardından burada ligdeki diğer takımları da seçebiliyorsunuz. Ben şimdi Galatasaray, burada otomatik olduğu için Galatasaray yapalım. Hızlı başlat var. Otomatik olarak ayarlarda başlatır. Ben hızlı başlat yapmanızı önermiyorum. Gelişmiş kuruluma girmeniz gerekiyor. Şimdi diyeceksiniz ki gelişmiş kurulumda nelere dikkat etmemiz lazım? O da hemen açayım. Göstereyim size. Ee, gelişmiş kurulumlarda da direkt ligler seçiliyor. Burada ligler karşınıza çıkıyor. Ve burada özellikle gelişmiş seçenekler var. Dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi futbolcuların bütün özellikleri gözüksün. Ben en azından bunu yapıyorum. Siz yapar mısınız yapmaz mısınız bilmiyorum. Bunu şöyle örnek gösterebilirim. Futbolcunun bütün özellikleri gözüksün. Eğer bu kutucuk eğer e, tıklı değilse, yani bu değil, böyle değilse, böyleyse bir tane futbolcu mesela gidiyorsunuz, bir oyuncu transfer edeceksiniz. E, profiline giriyorsunuz ve profildeki bazı özellikler e, şey çizgi çekiyorlar. E, veya işte sallıyorum adamın bitiriciliği, bir forvet alacaksınız. Bitiriciliği on altı mesela. Onu size göstermiyor. on ile on sekiz arasında falan diyor mesela. Veya direkt çizik çekiyor oraya. Sizin onu araştırma yapmanız gerekiyor. Benim çok beğendiğim bir özellik değil bu. Onun için ben futbolcunun bütün özellikleri gözüksün diyorum. Yani bir oyuncuya baktığım zaman bütün özelliklerini göreyim. Ona göre işim daha kolay olsun. Daha kolayca transfer yapabileyim. Geri kalan yerlere ben kesinlikle karışmıyorum. E, lig ekle ve kaldırda da burada istediğiniz ligi seçebiliyorsunuz. Ben burada çok fazla bir işte şunu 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 seçeceğim demeyeceğim ama işte ne bileyim bir Brezilya ligini seçin. En azından iyi regenler çıkıyor. Regen nedir derseniz e, e, işte oyunun belirli bir bölümden sonra e, aslında gerçekte olmayan ama daha sonra oyunun yapay zekasını ortaya çıkarttığı genç yetenekler. Bir regen var, bir de Wonderkid var. Wonderkid de gerçekte olan genç e, yetenekli oyunculara deniliyor. En azından Arjantin Brezilya Ligi'ni seçmenize fayda var. Buradan da istediğini seçebilirsiniz. Yani mesela burada Avusturya Ligi'ni seçmiş ama ben Avusturya Ligi'ni çok fazla tercih etmiyorum ama mesela, mesela beş Major Ligi seçin. Fransa Ligi'ni seçin. Hollanda Ligi'ni seçin. beş Major Lig'in içinde değil ama e, İtalya Ligi'ni seçin. Ne bileyim burada işte ligler var. Buradan bakabilirsiniz.
E, buradan onaylaya tıklayacaksınız. Ben şu Hollanda'yla şeyleri e, tamam, bunlar Brezilya'yı kaldırayım şimdilik. Bunları seçiyorsunuz. Bu sizin ne işiniz, ne işinize yarıyor? Mesela Türkiye Ligi'nde takım alabiliyorsunuz ama bu liglerdeki oyunculara direkt e, vakıf olabiliyorsunuz. Yani mesela sallıyorum şimdi buradaki liglerde bir şey yok ama mesela Belçika Ligi'nde mesela Kulüp Brugge takımında Anderlecht'te çok önemli oyuncular var mesela. Onu almak istiyorsunuz. Ligi seçmediğiniz zaman eğer oyuncunun popülaritesi çok iyi değilse e, sizin oyunu, sizin oyununuzda, sizin kayıt, kaydınızda o oyuncu gözükmeyebiliyor. Onun için lig seçmekte fayda var. E, çok fazla lig seçemiyorsunuz. Yani çok kuantum bir bilgisayarınız yoksa e, seçemiyorsunuz. Bilgisayarınız çok fazla ağırlaşıyor. Onu da burada tahmini oyun hızı diye bir seçenek var. Şu an benim beş üzerinden dört. Gayet iyi. E, bu işte çok fazla lig seçerseniz, çok fazla kulüp, çok fazla oyuncu e, eklenirse buraya, buradaki tahmini oyun hızınız işte beş üzerinden bire, beş üzerinden sıfır buçuğa kadar, yarıma kadar düşebiliyor. E, buna dikkat etmenize fayda var. Bir de burada yaklaşık oyuncu miktarı var. Şimdi küçük, orta ve büyük var. Bir de gelişmiş e, kurulum var. Şimdi gelişmişlere tıklay-, tıkla-, tıklarsak eğer, burada kıtalar, bölgeler, ülkeler ve ligler var. Burada her kıtadan oyuncu, e, her bölgeden, her ülkeden, her ligden bir sürü oyuncu şey yapabilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Yani mesela Afrika'ya giriyorsunuz. Bütün mevcut milli oyuncular, ülkedeki oyuncular, uyruklu hepsini seçebiliyorsunuz. Bölgeleri seçtiğiniz zaman mesela Batı Afrika'yı seçiyorsunuz, yapabiliyorsunuz. Yani inanılmaz bir futbolcu ağı hakim burada. E tabi bunları da hepini seçtik, ya bunları seçtikten sonra e, bilgisayarınızın veya oyunu oynarken bilgisayar hızınız da tabii ki de düşebiliyor. Çünkü çok fazla işlemciye yük biniyor burada. E, ben büyük veri tabanı yapmayacağım. Şimdi küçük veri tabanı yapacağım ama benim burada gelişmiş oyun kurulumundansa büyük veri tabanı daha ideal diye söyleyebilirim size. Eğer tamamen oyuncu arama, işte ne bileyim oyuncularla alakalı böyle başka başka bölgelerden oyuncu bakmak, oyuncu özellikleri keşfetmek için yapıyorsanız gelişmiş oyun kurulumu yapabilirsiniz. Ama bir kariyer yapmak istiyorsanız gelişmişten çok büyük veri tabanını kullanmakta fayda var diye düşünüyorum. Ben şimdiden küçük bir veri tabanı yapayım. Oyunun hızından dolayı size anlat-, anlattığım için bir şey olmasın. İşte efendime söyleyeyim, oyun geç yüklenmesin, sizin de zamanınızı almayayım. Burada oyun başlangıç tarihleri var. İşte Türkiye'ye geliyorsunuz. Burada belli tarihler var. Hangi tarihte kariyere başlamak istiyorsunuz seçebiliyorsunuz. Burada bu, burası da bu işe yarıyor. Şimdi oyuna başla diyorsunuz. Burada, burada işte oyun bütün bilgileri, e, ayarlarınızı e, hepsini kuruyor. Biraz zaman alacak burası.
Ee, yani ben küçük veri tabanı yaptığım için çok fazla e, beklemeyeceğiz ama işte e, seç, biraz önce dediğim gibi ligleri seçerseniz, e, oyuncu veri tabanlarını gelişmiş yaparsanız, e, daha fazla, çok fazla bilgiye bilgi olursa kariyerinizde buranın, bunun yüklenmesi de bayağı uzun sürecektir. Bundan sonra yapacağımız şey de, yani biz ayarların tamamını yaptık kariyer için. Şimdi menajerin şeylerini yapacağız. Neler ona? Özelliklerini ayarlamaya çalışacağız. Menajerlerimizi <coughs> pardon, e, menajerimizi de tasarladıktan sonra da kariyere başlayacağız. Ondan sonra size kariyerle alakalı göstereceğim e, birkaç şey var. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Yani video bu kadar olacak. Yani inşallah çok bekletmez burası bizi. Bu yüklemeleri dediğim gibi yani şu an videoyu editle uğraşmayabilirim. Böyle bir on saniye, yirmi saniye veya kırk saniye gibi ileriye sarabilirsiniz burayı. Yani tamam, yani sarmanıza gerek yokmuş. Bunu söylerken bile yüklendi. Şimdi burada profilinizi seçiyorsunuz. Menajer profilinizi. Burada ben bu profili kullan demeyeceğim. Yeni bir profil aç- açalım hemen. İsim soy isminizi, şeyinizi, doğum yerinizi, uyurunuzu falan seçiyorsunuz. Dış görünüşe geliyorsunuz. Burada yapmanız gerek. Burada tamamen size kalmış. Yani erkek, kadın cinsiyetinizi seçiyorsunuz. Ee, ardından doğum tarihini yapıyorsunuz. Boy, ağırlık falan. Daha sonra işte saç şekli şey, buradan seçiyorsunuz. Gelişmiş kurulumdan. İşte bunları tek tek böyle bakıyorsunuz. Hangisini sevdiyseniz bunların hepsini e, dediğim gibi şey yapıyorsunuz. Ayarlıyorsunuz. Sakal var işte. Buradan hepsini tek tek ayarlayabilirsiniz. Çok fazla detaya burada gelmek istemiyorum. Bu birazcık da sizin özel alanınız. Yani hepsine siz karar vereceksiniz burada. Ben bunu yapıyorum. Menajerlik tarzı var. Menajerlik tarzı varsayılan var, despot var, cesaretlendirici, eğitmen, bilgili, taktisyen ve yönetici var. Buradan siz bakabilirsiniz. Ee, özellikle burada devamlı antrenör özellikleriniz değişiyor. Buradaki uyum, motivasyon falan. İşte despot'ta mesela böyle. E, cesaretlendirici de başka. Burada bunların hepsi değişiyor mesela. Ben varsayılan şu an yapıyorum. Burada tekrardan siz bakabilirsiniz ve kendinize uygun varsayılan da yapabilip geçebilirsiniz. Burası çok da önemli bir şey değil. Ee, bakabilirsiniz. Şimdi Onaylaya tıklayalım ve kariyerimize başlayalım. Evet, burada direkt haberle başlıyorsunuz. Galatasaray yönetim başkanı takım başına getirdi diye. Ee, burada sizin kulüple alakalı e, bilgiler veriyor. Okumanızda fayda var. Daha sonra işte burada özellikle yönetimin sizle alak yani yönetimin kulüple e, kulübü nasıl yöneteceğinizle alakalı kısa briefingler veriyor size. Bunları da okumanızda, okumanızda fayda var. Ve başlayalım. Burada direkt oyunu kaydedelim. Şimdi burada kariyere girdik. Şimdi kariyerin ilk günlerindeyiz. Burada size göstereceğim <coughs> bazı şeyler var. Ee, mesela bir kadro. Burada kadroya böyle giriyorsunuz. Ben bunları hemen atla diyeceğim. Buradan kadronuza bakabilirsiniz. Takım dinamikleri diye bir bölüm var burada. Ee, takım dinamikleri de hiyerarşi var mesela. Burada bir takım hiyerarşisi var. Arkadaş grupları var. Bunlar önemlidir. Neden önemli? Yeni bir e, eklentiyle beraber mesela sallıyorum bir oyuncuyla alakalı bir e, memnuniyetsizliği varsa tüm takımı etkileyebiliyor. Mutluluk durumları, e, disiplin yönetmeliği. Burada bu, bir sürü ayarlar var bununla alakalı. E, buradan hemen çıkayım. Biliyorum biraz fazla e, hızlı hızlı gidiyorum ama e, çok da bakılacak şey değil. Taktiklere bakıldığı zaman ben taktikle alakalı size şunu söyleyebilirim. Diyelim ki taktikten e, taktiği nasıl yapabileceğinizi bilmiyorsunuz. İlk defa oynuyorsunuz. Nasıl yaparım diye düşünüyorsunuz. Yani taktikleri nasıl yapayım? Ya da arkadaşlarınızı soruyorsunuz. Diyorsunuz ki e, taktik var mı? Ben nasıl taktikle oynuyorsunuz falan. Burada oyunla alakalı bir iki şeydir. Yani bir iki oyun, yani bir iki seride bunu yaptılar. Özel taktik seçebiliyorsunuz. Yani mesela topa sahip ol. Burada açıklaması var. Gegenpressing, tiki taka, dikey tiki taka, kanat oyunu, uzun top, organize kontratak gibi burada bir sürü hazır taktikler var. Yani kendiniz de burada taktik yükleyip kendi taktiğinizi yükleyebilirsiniz. Ee, burada hazır taktikleri de kullanabilirsiniz. Yani mesela siz diyorsunuz ki ben tiki taka gibi oynamak istiyorum veya dikey tiki taka gibi oynamak istiyorum. Mesela dikey tiki takanın burada açıklaması yapmışlar. Topa sahip, aşırı şekilde sahip olmak hedeflenir. E, durmak bilmeyen pres yapılır. Yan pas yapmak yerine dikine oynamaya çalışılır. Mesela bunu tıkladığınız zaman e, size taktik seç diyor. Taktiğinizi seçiyorsunuz. Burada dört üç üç geniş alan mı oynayacaksınız? dört dört iki baklava mı? Burada size taktiklerinizi de şey yapabiliyor, söylüyor mesela. Bu üç tane taktik bu dikey tiki taka için şey, ne derler ona? Uygun taktikler. Diğer dizilişleri de buradan bakabilirsiniz ve yapabilirsiniz bu arada. Sallıyorum dört üç üç yapalım mesela. Kabul dedik. dört üç üç yaptık. Sizin bundan sonra yapacağınız şeyler buradaki rollere dikkat etmeniz. Mesela yardımcı forvet ne yapar? Kanat forvetler, ters ayaklı kanat oyuncular neler yapar? Burada Mezzala oynayan oyuncu ne yapar falan diye. Ee, ben burada kadro seçim önerisini hız, bir dakika hızlı seçim yapayım.
Büyük bir ihtimal şu an e, bazı futbolcular tatil şeyde mi? Yok. Tamam. Bunu da yaptınız. Yani kendi taktiğinizi oturtamıyorsanız buradan dediğim gibi şeyler, hazır taktikler kullanabilirsiniz. E, bu taktiklerinizi oturduktan sonra da buna göre transferlerinizi yapıyorsunuz. Takım raporu diye bir şey var. Bu takım raporu size eksi yönlerinizi artı yönlerinizi gösteriyor. E, mesela atıyorum burada birçok zayıf yanınız var. Bu zayıf yanlarınıza bakarak ona göre bir transfer bir transfer şeyinizi de e, het, e, nasıl söyleyeyim size? Bu zayıf yönlerinize bakarak bir değerlendirme yaparak transferlerinizi ona göre yapabilirsiniz. E, kulüp çalışanları, yani burada hepsi, bir dakika bitir diyeceğim. Ha. Burada kulüp çalışanları falan yazıyor. Alt tarafta antrenör ekibi, sağlık ekibi ve transfer komitesi var. Bunlara bakabilirsiniz. Antrenmanlara ben hiç karışmıyorum. Öyle söyleyeyim size. Antrenmanlarla ilgilenen arkadaşlar da var. Ben onları görüyorum ama ben standarta bırakıyorum. Standarta da bırakmanız normal olabilir. Ee, yani illa antrenmanlarla ilgilenmek zorunda mıyız? Değilsiniz. Onu size söyleyeyim. E, fikstürünüz burada kimlerle ne zaman yapacağınızı, hangi tarihte ne zaman kimlerle yapacağınızı görebiliyorsunuz. Lig ve kupalar var. Burada mesela Süper Lig'e bakabilirsiniz. E, şeylere, özellikle puan durumuna falan. E, mesela mali duruma girdiğiniz zaman ne kadar transfer bütçeniz ve ne kadar maaş bütçenizin olduğunu görebiliyorsunuz. E, gözlemci bütçesine kadar. Bu size şunu yapar. Bütçe ayarlaması yapıp yönetimde talepte bulunabilirsiniz. E, kişisel, mali durum, oyuncu avı, personel, stadyum, tesisler vesaire vesaire. Yani tesisler mesela diyorsunuz ki altyapı tesislerini geliştirin, geliştirin diyorsunuz mesela. Yönetimle bu konu hakkında görüşüyorsunuz. Stadyum, yeni stadyum inşası için görüşüyorsunuz gibi gibi burada bir sürü yönetimle görüşeceğiniz konular var. Bunları görüşebiliyorsunuz. Burada bir <coughs> burada bütçe ayarlaması var. Ee, üç yüz on dört bin euro gibi bir maaş bütçemiz var. Şimdi bu kariyerimizde maaş bütçemizde kırk sekiz, kırk sekiz milyon euroluk bir maaş bütçemiz var. Şu an çok fazla bu maaş bütçesini şey yapamıyoruz, değiştiremiyoruz. Ee, bize bunu şey yapmamışlar. Ee, bazen bazı takımlarda bunu ayarlayabiliyoruz ama bunu da ayarlayamıyoruz. Ee, kulüp hedefleri çok önemli. Size burada kulüp hedef, hedeflerinde yani nasıl oynatmanız gerektiğini, yönetimin sizden beklentileri tamamen burada yazıyor. Kulüp bilgisi, kulüple alakalı bilgileri buradan görebilirsiniz. Transferler var. Transfer geçmişi var. Yaptığınız transferler, burada gelen aldığınız oyuncularla gönderdiğiniz oyuncular tamamen burada yazıyor. Ne kadar kar yaptınız, ne kadar zarar ettiniz hepsi burada yazıyor. Buradan bakabilirsiniz. Gözlemcilik var. Ee, Gözlemcilik bölümüne girdiğiniz zaman da buradan yeni oyuncular bulabilirsiniz. Size bazı burada e, özellikle teknik direktör, işte scoutlar veya futbol direktörlüğünüz varsa size oyuncu öneriyor. Buradan oyunculara bakabilirsiniz. Bir de burada oyuncu arama diye bir bölüm var. Oyuncu aramaya tıkladığınız zaman burada e, yapabileceğiniz transferlerin e, mesela baktığınız zaman bütçenize uygun transfere buradan bakabilirsiniz. Bir de bununla beraber eğer bir transfer e, mesela transfer yapacaksınız. Direkt şuradan oyuncunun adını yazarak da oyuncuyu bulabilirsiniz. Yani mesela Galatasaray olarak siz kimi istiyorsunuz mesela for, mesela e, kimi transfer etmek istiyorsanız buradan bulabilirsiniz. Yani sallıyorum şimdi Galatasaray olarak bir oyuncu örnek vereyim. Aklıma da bir oyuncu gelmedi. <laughs> ee, sallıyorum Alioski mesela Galatasaray'ın gündeminde olan bir oyuncu ya, Leeds United'daki sol bek. Burada mesela Alioski'yi yazıyorsunuz. Ee, buradan tıklıyorsunuz. Burada mesela sözleşme <coughs> bilgisi falan var. Transfer var. Teklif yap var. Deneme teklifi yap. Burada burada bakıyorsunuz şeylerinize. Yani de, bonservis ücretini sor var. E, temsilci, temsilci ile detaylı görüşmeler var. Bir de teklif var var. Buradan mesela teklif yaptığınız zaman ben buradan hemen şunları bitireyim. Buradan yaptığınız zaman e, işte bonservis transfer e, ta- tarihi, yani ilk uygun olarak ilk zaman hemen yapmaktır. Birkaç tane transferi mesela önümüzdeki sene gelsin. Şu, bu sezon kulübünde, kulübünde oynasın. Bana ondan sonraki sezon gelsin diyorsanız da sezon sonu diyorsunuz. Ee, burada bonservis var. Kiralık teklifini buradan yapıyorsunuz. Bunları hepsini zaten hepiniz baktığınız zaman biraz kurcalarsınız, görebilirsiniz. Ee, hayır diyelim. Daha sonra taktiklere gelelim. Taktikler tamamen dediğim gibi böyle. Yani burada işte hazır taktikler var. Oyuncularınız var. Burada oyuncularınıza bakarak işte sürükleyerek oyuncularınızı mesela buraya yerleştirebilirsiniz. Bunlar tamamen yap- yapabileceğiniz şeyler. Ee, gelelim direkt taktiklere. Mesela, e, burada duran toplar var mesela. Kornerler var. Serbest vuruşlar ve taçlar var. Burada yazıyor mesela köşe dedikleri yer kornerler, yani köşe vuruşlarında mesela. Takımımıza Belhanda on beşmiş mesela. Belhanda en iyi kullanan. Belhanda'yı köşe vuruşları seçebilirsiniz. Serbest vuruşlarda en iyi oyuncunuz Radamel Falcao. Gerçi o yedekteymiş otomatik seçime göre. on iki Emre Kılınç'la Sofyan Feghouli'ymiş. Bunları da serbest vuruşlar bölümü. Mesela Sofyan Feghouli'yi böyle serbest vuruşlar bölümüne koyuyorsunuz. Sizin duran toplarınızı Sofyan Feghouli kullanıyor. Ardından taçlar var. İşte burada taçlar mesela Omar iyi kullanıyor, Saracchi iyi kullanıyor. Onları şey yapabilirsiniz. Mesela Omar'ı koyabilirsiniz. Sağ bölgeden Omar kullansın. Sol bölgedeki taçları da Saracchi kullansın gibi. Bunları böyle ayarlıyorsunuz. Kaptanlar bölümü var. Ee, Muslera, Arda, yani zaten burada diyelim ki kulübü hiç tanımıyorsunuz. Yani mesela ben Galatasaray'ı çok iyi tanıdım. Evet, birinci kaptanımız Muslera olsun, ikinci Arda olsun. Buradan hemen takım dinamiklerine gelin. Hiyerarşiye bakın. Takım liderleri burada var. Yani Falcao, Arda, Muslera. Sizin oynatacağınız takımlarda hiç bilmediğiniz bir kulübü aldınız diyelim. Takım liderlerinden buradan bakın, takım liderini kaptan yapın.
Ya da diyelim hiç bu işlere karışmayın. E, maç planları var burada. Bir de rakip takım talimatları var. Ben bu rakip takım talimatlarını mesela e, maç maç yapıyorum. Maça geldiğiniz zaman e, maç içerisinde rakip takım talimatlarına girip yap, şeyleri yapabiliyorum. İşte mesela burada pres mi yapacağım, markaj mı yapacağım, topa hamlemiz sert mi olsun, zayıf ayağını mı kullanalım? Bunların hepsini ben maç içerisinde yapıyorum. Çünkü neden? Rakibiniz diyelim şimdi Erhan, İlyas, Alp'le başladılar. Diyelim bunlar çok iyi oyuncular. Ben bunlara şey verdim tamamen. İşte e, önlem aldım, markaj yaptırdım, pres yaptırdım falan. Bunları yaptırdıktan sonra diyelim bunlar çok kötü oynuyorlar ve karşı takım teknik direktörü bunları oyundan aldı. Şimdi bunları oyundan aldıktan sonra yerine girecek oyuncu markaj bilmiyor, yapamıyorsun. E, markajı daha doğrusu markaj içerisinde değil, pres yaptırmıyorsun. Onları maç içerisinde yaptırmak daha mantıklı geliyor bana. Siz burada direkt otomatik olarak uğraşmak istemiyorum derseniz yap, yapabilirsiniz. Mesela yardım isteği tıkladığınız zaman e, sizin yardımcı antrenörünüz tarafından bu şeyler yapılabilir. Otomatik olarak yapılabilir. Gelen kutusu, e, burada çok fazla göstereceğim şeyler yok. Bunlar haberler. Yani mesela bunlara bakıyorsunuz. Size burada haberler var. Hepsini okuyabilirsiniz. Ardından da bunların hepsini ayarladıktan sonra, bunları bildikten sonra da e, şuraya tıklıyorsunuz. Şimdi kabul edeyim de gelen kutusuna tıklayalım. Şimdi burada e, sonraki okumamışlar var. Burada böyle okuyor, işleniyor. Buraya tıkladığınız zaman, şu sekmeye tıkladığınız zaman da günler geçiyor. Burada haberler çıkıyor. Onlara okuyabilirsiniz falan. Devamlı bunları tıklayarak tıklayarak günlerinizi geçiriyorsunuz ve maç saatlerine, maç günlerine geliyorsunuz ve böylelikle kariyerinizi devam ettirebiliyorsunuz. Şimdilik e, anlatacaklarım bu kadar. En azından giriş için Football Manager'da bunları bile bilmeniz giriş için <coughs> basit bir şekilde bunları bilmeniz yeterli. E, benim kaçırdığım, hatırlamadığım, unuttuğum bazı şeyler olmuş, bazı şeyler olabilir. Bunları yorumlarda yazarsanız ikinci bölümde en azından onları da size söyleyebilirim. Yani şu an mesela en basit anlatımla yola çıktık. Bundan sonra sizin soracağınız sorularla da bunu bir seri haline getirerek detaylı bir şekilde size bu şeyleri, yayınları yapabilirim. Kayıtları yaparım. En basit anlatım şekilde bu kadardı. Bu arada oyunu kaydetmek istiyorsanız da buradan oyunu kaydet. Bu F M <laughs> logosuna <coughs> F M logosuna tıklıyorsunuz. Oyunu kaydet, oyunu farklı kaydet falan diye tıklıyorsunuz burada. Ee, oyunuza burada kayıttan sonra oyunuzdan çıkabilirsiniz. Yani burada mesela başlangıç ekranı çıkış ve oyundan çık ve kapat var. Başlangıç ekranı çıkış e, oyunu direkt ana sayfasına yönlendiriyor. Oyundan çık ve kapat da direkt otomatik olarak çıkıyorsunuz. Ee, size en azından en basit şekilde anlatabileceğim Football Manager bu kadar. Eğer altlarda merak ettiğiniz veya bir sonraki videolarda anlatım, Football Manager'ın anlatım videolarında, oynanış videolarıyla alakalı merak ettiklerinizi alta yazın. Ben bir sonraki videolarda onu da size açıklarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.